Sosyal Bilgiler Gezegeni'nden herkese merhaba. Kıymetli arkadaşlar, bugün uzman öğretmenlik ve baş öğretmenlik meslek gelişim programı ile ilgili olarak dijital yetkinlikler çerçevelerinden bahsetmeye çalışacağız. 8. modülün 6, 7, 8 ve 9. derslerini özetleyeceğiz. Bir sonraki videoda da bu konuyla ilgili soru çözümlerini yapacağız. Eğitimcilerin dijital yeterlilikler için Avrupa çerçevesi olacak arkadaşlar. Avrupa Birliği Birleşik Araştırma Merkezi tarafından ortaya konmuştur. Eğitimcilerin eğitim öğretim faaliyetlerini gerçekleştirmesi için sahip olması gereken 6 alanda 22 yeterliği tanımlar. Bahsedilen 6 alandan birincisi mesleki kullanım. Mesleki kullanım altında kurumsal iletişim, mesleki işbirliği, yansıtıcı uygulama, dijital sürekli mesleki gelişim var. İkinci kısımda dijital kaynaklar yer alıyor. Burada da seçme, oluşturma ve uyarlama, yönetme, koruma ve paylaşma var. Üçüncü kısımda öğretim ve öğrenim var. Burada da öğretim, rehberlik, işbirliğine dayalı öğrenme, öz düzenlemeli öğrenme yer alıyor. Dördüncü kısımda ölçme kısmı var. Ölçme stratejileri, kanıtları inceleme, geri bildirim ve planlama burada yer alıyor. Beşinci kısımda ise öğrenenleri güçlendirme var. Erişilebilirlik ve kapsayıcılık, farklılaştırma ve kişiselleştirme. Üçüncü olarak da öğrenenlerin aktif katılımını sağlama burada var. Altıncı alan ise öğrenenlerin dijital yeterliliklerini desteklemek. Burada da bilgi ve medya okuryazarlığı birincisi, ikincisi iletişim, üçüncüsü içerik üretimi, dördüncüsü sorumlu kullanım ve son olarak da problem çözme var. Aslında bunları da 3 ana merkezde toparlamış. Eğitimcilerin mesleki yeterlilikleri, eğitimcilerin pedagojik yeterlilikleri, öğrenenlerin yeterlilikleri olarak başlıklar altında da toparlamış. Avrupa çerçevesi, dijital yeterlilikleri için Avrupa çerçevesi. 6 alan ve 22 tane yeterlilikten bahsetmiştik. Mesleki kullanım. Bunlardan birincisi kurumsal iletişim demişti. Kurumla ilgili taraflarla iletişimde dijital teknolojileri kullanabilme yeterlidir. İkincisi mesleki işbirliği, dijital işbirliği araçlarını kullanarak diğer eğitimcilerle bilgi ve tecrübe paylaşılması yetkinlikleridir. Üçüncü olarak yansıtıcı çalışma, eğitimle ilgili görevleri gerçekleştirirken dijital teknoloji kullanımı ile ilgili geliştirilmesi gereken tarafların neler olduğu konusunda öğretmenin kendine geri bildirim verebilmesidir. Bir diğeri ise dijital sürekli mesleki gelişim olarak ifade edilmiş. Bu da sürekli mesleki gelişim için dijital kaynakları kullanabilme yeterli olarak ifade edilmiş. İkinci alan dijital kaynaklar.
Dijital kaynakların seçimi bunun alt yeterli olarak karşımıza çıkıyor. Öğrenme ve öğretme etkinlikleri için doğru ve yerinde dijital kaynakların seçimini ve kullanım planlamasını hedef kitle, amaç, öğretimsel yaklaşım gibi parametrelere göre oluşturma söz konusu. İkinci olarak dijital içerik geliştirme, değiştirme ve oluşturma. Açık kaynaklı veya izin verilen diğer kaynakları yukarıda sayılan parametreler dahilinde kullanabilmek için değiştirilebilecek dijital araçları kullanabilme olarak ifade edilmiş. Dijital kaynakların yönetimi, korunması ve paylaşılması ise dijital içeriklerin öğrenenler, veliler ve diğer eğitimciler tarafından erişilebilir olması için gerekli ayarlamaları ve tedbirleri oluşturabilme olarak ifade edilmiş. Bir başka alan öğretim ve öğrenim. Öğretim sürecindeki dijital araçları ve kaynakların kullanılmasını planlama ve uygulama olarak ifade edilmiş. Rehberlik yapma, dijital teknolojileri ve servisleri kullanarak sınıf dışında da öğrenenlerle etkileşimi sürdürme ve öğrenme etkinlikleri ile ilgili olarak rehberlik ve geri bildirim ve destek sağlama denilmiş. İşbirliğine dayalı öğrenme, öğrenenlerin dijital teknolojileri kullanarak işbirliğine dayalı çalışmalar yapmasını planlama ve gerçekleştirme, kendi kendine öğrenme, dijital teknolojileri ve kaynakları kullanarak öğrenenlerin kendi hızlarında öğrenmeleri için imkanlar oluşturarak gelişimlerini takip edebilme olarak ifade edilir. Bir başka alan ölçme, erişilebilirlik ve kapsayıcılık bunun altında yer alıyor yeterlik olarak. Dijital öğrenme ve öğretme kaynaklarına tüm öğrencilerin erişimini garanti altına alacak tedbirleri alma. Kişiselleştirme, öğrenenlerin farklı ihtiyaçlarına ve öğrenme hedeflerine göre dijital kaynakları ve öğretimi kişiselleştirebilme. Aktif katılım ise öğrencilerin öğrenme etkinliklerine aktif katılımlarını sağlamak için dijital kaynakların verimli olarak kullanılması var. Son alan ise öğretmenlerin dijital yetkinliklerini gerçekleştirme olarak ifade edilmiş. Eğitimcilerin dijital yeterlilikler için Avrupa çerçevesi. Peki buradaki alt yeterlilikler nelermiş? Bilgi ve medya okur yazarlığı bunlardan bir tanesi. Öğrencilere dijital ortamlarda bilgi toplamak, işlemek, analiz etmek, bilginin güvenilirliğini doğrulamak, sentezlemek ve sonuçlarını ifade etmek üzere öğrenme etkinlikleri, ödevler veya değerlendirme etkinliklerinin planlanması olarak ifade edilmiş. Dijital iletişim ve işbirliği kısmında ise öğrencilerin dijital iletişim ve işbirliği araçlarını amacına uygun ve davranışlarından sorumlu bireyler olarak kullanmalarını sağlayacak etkinlikler ve ödevler planlama olarak ifade edilmiş. Dijital içerik oluşturma kısmında ise öğrencilerin dijital araçlar kullanarak Yaratıcı düşüncelerini ifade edecekleri veya telif hakları ile ilgili durumlara dikkat ederek var olan dijital varlıkları farklı formatlarda tekrar oluşturma gibi etkinliklerinin planlanması ve uygulanması söz konusuymuş. Sorumlu kullanma, öğrencilerin dijital teknolojileri kullanırken fiziksel, psikolojik ve sosyal iyi oluşları ile ilgili tedbirleri alabilme olarak ifade edilmiş. Dijital problem çözümü, öğrenenlerin dijital araçlar ve kaynaklar ile ilgili teknik problemleri tanıyabilme ve çözme ya da yeni durumlardaki problemlerde çözümlerini uygulama fırsat verecekleri öğrenme etkinlikleri, ödevler ve değerlendirme araçları planlaması ve uygulaması olarak ifade edilmiş. DigComp Edu çerçevesinde ise iki nokta dikkat çekmektedir. Bunlardan yeterliklerin seviyelendirilmesi ve yeterlikler arasında ilişki kurulmasıdır. DigComp Edu öğretmenler için dijital yeterlikler çerçevesinde yer alan yeterlikler öğretmenler için 6 seviyede değerlendirilmiş. Birincisi yeni gelen A1 potansiyelinin farkında olma. İkincisi keşfedici A2 olarak ifade edilmiş. Potansiyellerini keşfetme ve deneme aşamasında olanlar. Üçüncüsü birleştirici olanlar B1 olarak ifade edilmiş. Farklı amaç ve bağlamlara entegre edebilir. Uzman olanlar ise B2 olarak ifade edilmiş. Kendinden emin ve yaratıcı kullanabilir. Lider olanlar ise tutarlı ve geniş bir yaklaşıma sahip, bilgileri daha fazla olanlar olarak ifade edilmiş. Öncü olanlar ise dijital C2 olarak ifade edilmiş. Dijital teknolojilerin ve yeterliliğin sorgulamalarını yapabilecek düzeye ulaşanlar olarak ifade edilmiş. DigComp Edu çerçevesinde öğretmenler için dijital yeterliliklerde 6 seviyede bu şekilde ifade edilmiş. UNESCO'nun öğretmen dijital yeterlilikleri çerçevesi var bir de. Burada da öğretmenlerin sahip olması gereken dijital yeterlilikleri ve seviyelerini bir matris ile açıklamıştır. Matriste öğretmen yeterlilikleri 6 alanda 3 farklı seviyede 18 yeterlilik olarak organize edilmiş. UNESCO öğretmen yeterlilikleri çerçevesinde buradaki matristen inceleyelim. Eğitim politikasında BİT'in kavranması. Politika kavramı, öğretmenlerden eğitimde bilgi ve iletişim teknolojilerinin kullanımı konu alan politikalar ve eğitim öğretim uygulamaları arasındaki ilişkileri görmeleri ve bunlar arasında anlamsal bağlar kurmaları beklenir. Politika uygulama, öğretmenlerden sınıf içi öğretim uygulamalarını planlarken milli eğitim politikalarını ve öncelikli problemleri ele alacak şekilde uygulamaları beklenir.
Politika yeniliği kısmında ise bu seviyede öğretmenlerden okul seviyesindeki reform programlarını tasarlamaları, uygulamaları ve değerlendirmelerinin yanında var olan milli eğitim politikalarına da iyileştirme önerileri getirmeleri beklenir. Aslında aşamalandırılmış en son aşama en iyi aşama olarak karşımıza çıkıyor. Müfredat ve değerlendirme kısmında ise temel bilgi, öğretmenler her derste öğrenme, öğretme ve değerlendirme süreçlerinde ilgili bit kaynaklarını ve verimlilik araçlarını kullanmanın temel, muhtemel faydaları hakkında bilgi sahibidirler. Bilgi uygulama kısmında ise bilginin derinleştirilmesi seviyesinde bulunan bu yeterlikte öğretmenler bit araçlarını ve platformlarını derslerin öğretim ve değerlendirme süreçlerinde uygularlar. Bilgi toplumu becerilerinde ise bilginin oluşturulması seviyesindeki bu yeterlikte öğretmenler öğretim yöntemlerini belirlerken öğrenci merkezli işbirliğine dayalı ve disiplinler arası müfredat hedeflerini dikkate alırlar. Eğitim ve öğretimle ilgili olarak BİT destekli öğretim, öğretmenlerin öğretimi desteklemeleri için teknolojileri, araçları ve dijital içeriği entegre etmeleridir. Bir diğer yeterlik ise karmaşık problem çözme basamak daha doğrusu. Öğretmenler işbirliğine dayalı proje veya problem temelli öğrenme etkinliklerini tasarlayıp bu etkinlikleri BİT ile desteklerler. Öz yönetim ise öğretmenler öğrencilerin sürekli bilgi üretimi ile ilgili etkinliklerle uğraşmasını sağlayacak öğrenme ortamlarını kurabilir. Öğrencileri kendi öğrenme süreçlerini yönetip işbirliğine dayalı öğrenme etkinlikleriyle çalışmalar için teşvik edebilir. Bir başka alan dijital becerilerin uygulanması. İlk basamağı uygulama, öğretmenlerin bilgisayarları, mobil cihazları, yazılımları, ağları, öğrenme, öğretme ve yönetim amaçları dahilinde güvenli kullanım çerçevesinde kullanması olarak ifade edilir. Ekleme ise öğretmenler farklı dijital araçlar ve kaynaklar kullanarak öğrencilerin problem çözme becerilerini destekleyen entegre dijital öğrenme ortamları oluştururlar. Dönüşüm kısmında ise bu yeterlikte öğretmenlerin bulut teknolojilerini kullanarak bilgi toplulukları kurmaları, dijital araçları kullanarak her yerde öğrenmeyi desteklemeleri hedeflenir. Organizasyon ve yönetim alanı ile ilgili olarak yeterlikleri de üçe ayırmış gene. Standart sınıf, öğretmenlerin sınıflarını veya laboratuvarlarını derslerde bit entegrasyonuna izin verecek şekilde fiziksel olarak düzenlemeleri beklenir. İşbirliği grupları, öğretmenler dijital araçları ve platformları kullanarak işbirliğine dayalı öğrenmeyi ve öğrencileri yönetir. Öğrenim kurumları ise bu yeterlikte kendi okullarının bir öğrenen organizasyon olması için teknoloji stratejileri geliştirmesinde öğretmenlerden lider rolü oynaması beklenir. Son alanımız ise öğretmen mesleki öğrenimi olarak ifade edilmiş. Dijital okuryazarlık, Öğretmenlerinin dijital okuryazarlıklarını oluşturup geliştirmeleri ve mesleki gelişim etkinliklerini yaparken BİT kullanmaları beklenir. Ağ kurma, öğretmenler mesleki gelişim ağları geliştirmek ve kaynaklara erişmek için BİT kullanırlar ve bu teknolojileri kullanarak mesleki ağlarla etkileşip mesleki gelişimlerini desteklerler. Yenilikçi öğretmenler, bu yeterlilikte öğretmenler öğrenme ve öğretme süreçlerini iyileştirerek bilgi üretme etkinlikleri, teknolojinin okullarında daha iyi nasıl hizmet edebileceği konusundaki planlamalar ile yeniliklerin geliştirilmesi. Özet kısmımızı tamamladık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.